Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar.
Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Willkommen in unser YouTube Account. Und zwar wir machen hier Şapşarat. Spaß. Wir machen hier heute Zombies Videos. Erzähl mal.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya geldiğimiz için yani kötü olaylar yaşanmış. 1998'de Osman'la Melike evleniyorlar arkadaşlar.
Damals was hier passiert ist, erzähl gerade.
Tam gerdek odasına girecekken ikisi birden evin ışıkları bam bam patladı ve söndü arkadaşlar. Gelin damadı burasından tam tavana yapıştırdı arkadaşlar.
İçeride görürsünüz onları. Hepsini göstereceğiz.
Tavana yapıştırdı arkadaşlar.
İçerisini gideceğiz şimdi gezelim.
Yani damadı resmen boş verin arkadaşlar. Yani baz baz her şeyi komple çıkardı arkadaşlar. Ve sonra o gelin yalnızca buraya geldi, yaşadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve 2 yıl önce o gelini buradan gelip nasıl huzur evine koymuşlar. Haydi yürüyün.
Haydi.
İçerisini gösterelim.
Jetzt geh mal rein. Şimdi wir gehen jetzt rein. Kameramann ein bisschen vor. Na.
Niyetimiz rahatsız vermek değil, çalıp kırmak değil, döküp kırmak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz. Çalıp kırmayacağız, döküp kırmayacağız. Allah'ın izniyle geldik, video çekelim, buranın olaylarını gösterelim. Allah'ın izniyle gideceğiz. Amin.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası damals eine Frau und ein Mann. Also diese Frau hat diese, nein, dieser Mann hat diese Frau halt hoch mit Seil, bedeutet so, ihr checkt schon, was ich meine. Und ja, wir sind gerade hier, also Gefühl, jeder kennt hier, wo sie ist, also ja, und wir gehen jetzt innen rein. Ja, haydi wir gehen rein.
İşareti gösterin.
Simar gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Geliyorum.
Orada arkada biraz kameraman, bizi. Gördüğünüz gibi
Duvarlara yazıyor.
Haydi git.
arkadaşlar hemen. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah tutma beni, ne korkuyorsun?
Tamam, öne geç, öne geç.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bastığınız yerlere dikkat edin. Büyü olabilir, muskalar olabilir. Yukarısı çok acayip.
Evet arkadaşlar, yukarı bakın.
Yukarısı çok acayip.
Simar da yukarı Enes.
Uydu.
Kedi var. Yok ya, kedidir. Orayı sonra atlayacağız.
Kedi. Tamam.
Kameraman.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Burası?
Burası ne?
Yok yok, çek. Çekme.
Evet arkadaşlar, devam. Buradan yol var mı arkadaşlar?
Nine.
Ha?
No, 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 no. Yes.
Bak telefonu, kamerayı bir yere koyacağız. Burada oturup bir ateş yakacağız. Yani Bismillah. Ateş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu durdurduk.
Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık.
Çünkü ateşimizi yakmak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, 1998 yılında burada yaşanılmış olaylar var. Damatla gelin dediğim gibi Melike ile Osman
Erzähl, was hier passiert ist alles und so, çek diye.
gerdek gecesine giderken Melike gelin damadı boğazından tutmuş. Onu duvara yapıştırmış arkadaşlar. Sonra o Melike gelin adamı yani kocasını öldürüp tek başına buraya gelmiş ve burada yaşamış. 2 yıl önce arkadaşlar
Also vor 2 Jahren.
buraya biri telefon almış. Yani huzur evine polislerle bir yani o gelini gelip almışlar burayı, huzur evine koymuşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, was ist so Yunus?
Beş kilometre mavi şeflik malat.
Bismillah, bismillah.
Buyur kameraman.
Çek.
Ateş sönmeye gidiyor.
Sönsün.
Sonra yanıma gel.
Bismillah, bismillah, bismillah. Yukarı piniz.
Ya.
Yes, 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 yes.
İlk önce kameraman beni görünsün videoları.
Kameraman. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi işte görün.
İşte. Burasını gel görün.
Gel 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 buraya. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya. Ver kameraman.
Buyur.
İşte görün.
Burası tamam.
İşte.
Gel Soner. Soner.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle.
Tamam abi.
Gel Soner.
Çok olaylar yaşandı. Yani kalbim çok pis atıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Te şurada olduğunda.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşkel kulezu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şer vesvası südürin nas.
Önden abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abiciğim. Abiciğim.
Dur abiye.
Önden.
Bir dakika, bir dakika.
Aha git, korkum kaçtı dolaşıyor.
Dur. Ama dur. Uy, uy. Kulezu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hennas, ellezi yüvesvisi fi sudirin nas minel cinneti ve nas.
Uy, o neydi öyle? Şurada böyle, burada böyle kaydı abi.
Amin. Gel.
Gel burayı da alalım.
Çek içerisini elinle. Dalmayın içeri. Çek içerisini.
Şurada.
Çek. Çek diğer tarafını da.
Basal.
Görünüyor. Çek büyük fakoyu yukarı doğru. Gördünüz.
Çek burayı da. Dalıyız içeri.
Yukarısını falan.
Dalıyız.
Yes, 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 yes.
Dalay.
Hayır, hayır.
Dur ilk ben yine kamera.
Evet arkadaşlar.
Stop yap.
Yukarıda çok kötü olaylar oldu.
Videosunun sonu var. Burada ver de kameramanı.
Hemen buradan kaçmalıyız.
Evet, biliyor musun ne yapıyoruz? Koşun.
Solu.
Koşun! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradan koşmalıydık çünkü bir şey gördük. Wir haben da was gesehen, deswegen wir müssen rennen.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Also
Sizleri çok seviyoruz.
Hauptsache abonnieren, like, alles, wenn ihr schaut, kommentieren und heide.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır.
Çek diğer tarafını da. Görünüyor. Çek büyük fakoyu yukarı doğru. Gördünüz.
Çek burayı da. Dalıyız içeri.
Yukarısını falan.
Dalıyız.
Yes, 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 yes.
Dalay.
Hayır, hayır.
Dur ilk ben yine kamera.
Evet arkadaşlar.
Stop yap.
Yukarıda çok kötü olaylar oldu.
Videosunun sonu var. Burada ver de kameramanı.
Hemen buradan kaçmalıyız.
Evet, biliyor musun ne yapıyoruz? Koşun.
Solu.
Koşun! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oradan koşmalıydık çünkü bir şey gördük. Wir haben da was gesehen, deswegen wir müssen rennen.
Lütfen arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Also
Sizleri çok seviyoruz.
Hauptsache abonnieren, like, alles, wenn ihr schaut, kommentieren und heide.
Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır.